Merhabalar değerli takipçilerim, kıymetli hanımlar. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ee, iki bin yirmi üçün e, gününden, ilk gününden selamlar, sevgiler olsun değerli takipçilerim. Ee, nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin inşallah. Evlerimize huzur, hanemize bes bereket versin. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun inşallah değerli takipçilerim. Evet, gördüğünüz gibi şöyle yavru ağzı çok güzel bir ipim var. Bu iple çok güzel model yapacağız hep birlikte. Ve modelimiz <clears throat> şöyle alt kısmını ben hazırladım kolaylık olsun diye. Çünkü fazla uzun anlatımlar fazla uzun oluyor bazen. Uzun olmaması için. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle başlıyoruz modelimize. Kenarımıza bir, iki, üç, üç tane trabzan, bir, iki, üç tane zincir ve üç tane atladım. Şöyle sık iğne olarak battım. Tekrar bir, iki, üç tane zincir ve üç tane atladım. Şöyle bir trabzan, bir zincir, aynı şekilde bir trabzan, bir zincir olarak bu şekilde devam edeceğiz. üç tane zincir, üç tane atladım. Hem gergin olmaması için hem de bol olmaması için dikkat edeceğiz. üç tane atladım. Allah Celle şöyle. Evet değerli takipçilerim, şöyle bakın devam ediyoruz. bir, iki, üç zincir, üç tane atladım. Şöyle V şekli bir zincir, aynı yere battım. bir, iki, üç, üç tane atladım. Sık iğne olarak battım. bir, iki, üç, V şekli olarak battım. Aynı yere tekrar iki, üç zincir, üç tane atladım. Aynı yere battım. bir, iki, üç zincir. Şöyle bakın battım ve kenar olarak da örüyorum. bir, iki. Bu tarafa iki tane denk geldi. Evet, bakın şöyle. Devam ediyoruz. Kenar bir, iki, sık iğnenin üstüne de trabzan olarak battım. Ve bir, iki, üç zincir çektim. Buraya bakın buradaki boşluğa bir, iki, bir zincir. bir, iki, bir zincir. bir, iki ve hemen karşı tarafa geçtim. bir, iki, bir zincir. bir, iki, bir zincir. bir, iki ve karşı tarafa geçtim. Bakın şöyle. iki, bir zincir. bir, iki, bir zincir. bir, iki, Karşı tarafa geçiyoruz. Şöyle bir, iki, bir zincir, bir, iki, bir zincir, bir, iki, şöyle bir, iki, bakın bir zincir, aynı yere bir, iki, bir zincir, aynı yere bir, iki, şöyle zincir çekiyorum. Şöyle battım. bir, iki, üç. Evet, bakın bu şekilde devam ediyoruz. Tekrar bir, iki, üç, şöyle şuraya bir zincir, bir, iki, bir, şöyle bakın iki. Bu sırayı böyle trabzan olarak devam ediyoruz. Evet. Bunu ben şöyle sökeceğim. Bir zincir çekip öyle devam edeceğiz. Bakın burada çektim, burada da çektim, battım. Bir, bir zincir çektim, şöyle battım. Bir zincir çektim, şöyle battım. Şöyle bir zincir çektim, böyle battım.
Evet. Bir zincir şöyle battım. Bir zincir şöyle battım. Trabzan, bir zincir, bir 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 trabzan. Fazla gergin olmasın diye arada şöyle bir zincir, şu başlıklara da batıyorum. Bir zincir, bir trabzan, bir zincir, şöyle. Yani gerginlik durumunu siz kendiniz ayarlıyorsunuz. Şurayı mesela iki tane batmak zorundayım ki boşluk oluşmaması için. Evet, şimdi bu sıramızı da tamamen sık iğne olarak geçiyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört, yani ben alıştığım için bazen sayıyorum. Sayılacak bir şey yok şu anda. Devam ediyoruz yani. Boydan boya bu şekilde sık iğne değil, trabzanı trabzanı yani tamamen bu boşlukları, trabzanları dolduracağız.
Başa kadar bu şekilde bakın. Evet arkadaşlar. Bakın şimdi modelimin tekrarını anlatacağım. Şu sıramı tekrar burayı döşenmesini, ikinci döşenmesini anlatacağım. Ve birlikte devam ediyoruz. Şöyle kenarı iki, kaç tane yapmışız? üç tane. üç tane zincir, iki, üç ve şöyle üç tane atlayıp batmışım. bir, iki, üç tane zincir ve şu şuraya batıyoruz. Bir zincir, tekrar aynı yere batıyoruz. bir, iki, üç, tekrar şöyle batıyoruz. Sık iğne olarak batıyoruz. bir, iki, üç ve şöyle üç tane atladım. Bir trabzan, bir zincir. bir, iki, üç. üç tane atladım. Şöyle battım sık iğnemi. iki, üç, tekrar şöyle bakın. Bir zincir, aynı yere battım. bir, iki, üç. Şöyle sık iğnemi battım. bir, iki, üç. Şöyle bir, iki, üç. Şöyle battım. bir, iki, üç. Geldim. Şöyle trabzan, bir zincir, aynı yere battım. üç zincir, geldim. Şöyle battım. bir, iki, üç ve geldim. Burada üç tane kenar trabzanım var. bir, iki, üç.
Devam ediyoruz. iki, üç ve doladım. Bakın şuraya bir, iki, bir, iki, bir zincir. Aynı yere bir, iki, bir zincir. Aynı yere bir, iki ve hemen karşıya, buradaki boşluğa bir, iki, bir zincir, aynı yere bir, iki, bir zincir, aynı yere bir, iki ve hemen karşı tarafa bir, iki, bir zincir, aynı yere bir, iki, bir zincir, aynı yere bir, iki. Şöyle iki, bir zincir, bir, iki. Bundan bluz olabilir, battaniye olabilir, yelek olabilir. Olur yani. Süveter, şal, etol şal. Yani çok güzel olur. Evet değerli takipçilerim. Gördüğünüz gibi modelimizin anlatımı böyle. Başlangıcını da hazırladık tekrar. Şöyle burayı kenar olduğu için zincir çekmem gerekiyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelimiz böyle oldu. Harika, şahane bir model. Ben çok beğendim. Keyifle de ördüm. Çok kolay, yani kolay model arayan arkadaşlar için çok çok kolay bir model. Bundan yelek olur, battaniye olur, şal olur, süveter olur. Uygun gördüğünüzü, istediğinizi örebilirsiniz. Evet değerli takipçilerim, beni bu zamana kadar takip eden, destekleyen takipçilerime sonsuz teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Abonelikler benim için çok önemli, çok değerli. Sizden gelecek abonelik, beğeniler, yorumlar benim için çok değerli. Değerli takipçilerim, kıymetli hanımlar. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, mutlu olun. Başka bir videoda, başka bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.